Üç Horan Ermeni Kilisesi. Caddeden balık pazarına girip düz ilerlerken sağ tarafta kocaman siyah demir bir kapı görülmektedir. Gündüz saatlerinde genelde açık olan bu kapının hemen ardında olanları gizlemek istercesine bir paravan bulunur. Üzerinde de bir haç motifi görülür. Kapısındaki kitabede de Üç Horan yazar ama Ermenice'de kilisenin asıl adı Sürp Yerrortutyun Kilisesi'dir. Burası bir Ermeni Ortodoks kilisesidir. Bölgedeki dini yapı çeşitliliği bize bölgenin geçmiş zamanlardaki sosyal yapısını da göstermektedir. Burasıyla ilgili en eski kaynak kilisenin bin beş yüzlü yılların başında bir papaz evi ve manastır olduğunu söylemektedir. on dokuzuncu yüzyıla geldiğimizde ise buradaki ilk yapı bin sekiz yüz sekiz yılında inşa edilmiş. Ne var ki bin sekiz yüz on yılında bina yanmıştır. Bu sefer de padişahtan ancak izin çıkmasıyla bin sekiz yüz otuz sekiz yılında saray başmimarı Garabet Balyan tarafından tekrar inşa edilir. Etrafındaki yapılar da yönetim binası, papaz odaları, rahipler odası, okul, fakirlere yardım kolu bölümü gibi çeşitli binalara ayrılır. Ancak zaman içerisinde bu kısımlar da tek tek yanar. Ana bina, bin sekiz yüz yetmiş yılındaki Büyük Beyoğlu yangını sonrası tekrar kagir olarak inşa edilip bin sekiz yüz doksanda yeniden ibadete açılmıştır. bin dokuz yüz yedi yılında yapılışının yüzüncü yılına ithafen ana giriş kapı cephesine kitabe asılmış. bin dokuz yüz on üç yılında ise Ermeni harflerinin bulunuşunun bin beş yüzüncü yılı ve Ermenilerin matbaaya kavuşmasının dört yüzüncü yılının kutlandığı büyük bir tören yapılmıştır. İç mekana girildiğinde kocaman bazilikal planlı dikdörtgen bir yapı ziyaretçileri karşılamaktadır. Bu yapının üzeri kubbesiz bir tonozla örtülüdür. Sağ tarafta bağışçısı Margaret Balıkçıyan'a adanmış bir kitabe bulunmaktadır ve sağlı sollu olarak dört İncil'in yazarları ve havarilerin tasvir edildiği tablolar görülmektedir. İrili ufaklı avizelerle süslü bu kilise, İstanbul'daki en büyük ve en popüler kiliselerden biridir. Kutsal alana doğru ilerlerken Patrik tahtı göze çarpmaktadır. Tam karşıdaki apsis bölümünde ise solda Hazreti İsa'nın suret değiştirmesine, sağda ise Meryem Ana'nın göğe alınmasına adanmış iki sunak görülür. Yine sol ve sağ taraflarda birer şapel yer almaktadır. Soldaki, kutsal doğuşa adanmış ve yüzlerce yıldır vaftiz törenlerinin yapıldığı yerdir. Sağdaki alan ise Ermenilerin imam atası, Ermeni Kilisesi'nin kurucusu Sürp Kirkor Lusavoriç'e adanmış bir şapeldir. Tam orta kısımdaki ana sunak ahşaptandır ve üzüm salkımlarıyla çok güzel süslenmiştir. Üst kısımda üçgen içinde Tanrı'yı sembolize eden bir göz tasviri bulunmaktadır. Üç Horan da kutsal üçlemeye, yani baba oğul kutsal ruha adanmış bir kilisedir. Bahçe kısmındaki yer döşemeleri mermerdir ve bir zamanlar ortadan kaldırılmış Ermeni mezarlarının taşlarıdır.
Çoğunun üzerindeki yazılar üzerlerine basılmaktan dolayı silinmiştir. Ana yapının solundan arka bahçeye doğru ilerlendiğinde etrafı parmaklıklarla çevrilmiş bir mezar görülmektedir. Burada yatan kişi ise bin altı yüz elli beş ve bin altı yüz seksen yılları arasında patriklik yapmış bir din adamı olan Hagop Katolikus'tur. Naaşın asıl yeri bir zamanlar Elmadağ'daki Ermeni mezarlığı iken istimlak sırasında buraya taşınmış ve mezarı bir ziyaretgah haline gelmiştir. Başında bulunan bir mermer küp içindeki sudan bir bardak dolduran insanlar suyu mezarın üzerine döküp etrafında üç tur atar ve bir dilek tutarlar. Burada tutulan dileklerin de gerçekleşeceğine inanılır. Aziz'in mezarının üzerinde devamlı yanan bir kandil görülmektedir. Bu kandil, ışıklar içinde uyusun dileğinin karşılığıdır. Buraya ziyarete geldiğinizde bir Ermeni düğününe veya cenaze törenine denk gelebilirsiniz. Düğünlerde en çok dikkat çeken ise kadınların çoğunun başını süsleyen el yapımı şapkalar ve gözlerine doğru inen tül süslemeleridir. Toto Karaca, Onno Tunç, Ara Güler gibi ünlü isimlerin cenaze törenleri de bu kiliseden kaldırılmıştır.